Buradan.
Abi map'in altına düştüm.
Ana Janti ışınlandı lan buradan.
Map'in.
Oha, şu an Ancona'ya kadar. Şu an İtalya'ya gittin Janti.
Ciddi misin?
Bak S S alıyorum.
Oha! Aa, haritada.
Atacağım şimdi sana.
<laughs> Evet.
İtalya'dasın şu an. Nasıl gittin?
Abi üç yüz altmış atıyordum. El freni çektim yine.
<laughs>
Map'in altına düştüm.
Hala el freni ustası ya.
Aa, drop yedim ömür.
Gördüm. Bir tekledin geriye doğru. Lan nereye gidiyor?
Abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu direksiyonla oynanmaz. Bir dakika.
Reis nereye gidiyor ya?
Bu böyle değildi. Bilmiyorum aynen bak sürüşte bir şeyler var.
Ee, o <laughs> sürüşte aynı sıkıntıları ben de hissediyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok.
<laughs> Abi, abi bak ne?
<laughs> Adama bir koydum baba.
Ne oldu bana?
Neredesin lan? Hadi fotoğraf. Aman Allah'ım. Şarkıda da selfie çektim, çok güzel oldu diyor. Vay be, plakayı bile sökmüş adam ya.
E, illegal abi.
Bad boy, bad boy, what you gonna do?
Bıçkınet.
Şu günleri görecek miydik bu oyunda?
Ay vallahi. Hiç var ya.
Hiç aklıma gelmezdi.
Hani beklemiyordum ya.
Resmen YouTuber'lara destek amaçlı paket çıkarttı adamlar.
Bir dakika, ben ben malım.
Sen Milano'dasın değil mi?
Yani farklı şehirdesin sen şu anda.
Ben Milano'dayım çünkü.
Evet, bunu söylüyorum sabahtan beri.
Enayi. Ya.
Sabahtan beri bunu söylüyorum. Ama yok, sakalım yok. Keşke çıksa. Milano içinde dolanıp dolanıp duruyordum.
Aha geldi.
Aa, aile paket giriş yaptı.
Sen
Evet, aile paket selamünaleyküm.
sen niye Ege aldın oğlum?
Aile paket giriş yaptı.
<laughs> Clio'yu boşa mı indirdin? Abi oldu mu?
Evet abi, ona gitmiyorum ben.
Olmadı. Aa, şimdi oldu.
Aa, flash.
Flash attı.
Aa, frene basıyorum abi bak ne oluyor abi?
Gel şimdi sen. Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> Hoş geldin. Ya el freni ustası ya.
Bak şimdi izliyor musun?
Oy oy oy.
Abi yine uçtum ben.
Aa, Janti <laughs> İtalya'ya doğru yola çıktı yine.
Yine de freni çektim diye oldu.
<laughs> Efe koltuğun içine gömülmüş. Arabayı kaça aldın?
Bana mı diyorsun abi?
Yok, kendi kendime soruyorum ya, arabayı kaça aldım ben acaba diye.
Abi üç yüz bin euro. <laughs> Evet.
üç yüz bin euro mu? Euro.
Evet euro.
Ege üç yüz bin euro.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aile paket olduğu için mi?
Bize de böyle şey varsa. Evet.
Herhalde aileyle beraber verdiler arabayı.
Evet. Başlık parası.
Hadi. Hadi gidelim.
<laughs> Lan bu titriyor. Lan bir şey yapmıyorum. Niye titriyor?
Drop yedim.
<laughs> Emniyet şeridine ışınlandı. Eğer oyun bunu bilinçli yaptıysa tebrik ederim oyunu.
Abi araç haberi istop ediyor bak sinirleniyorum.
Evet, frene basınca işte tabii.
Fren gücün fullde mi?
Hayır.
Değil.
Hmm.
Şu sen bir çekil şöyle.
<laughs> Sen bir çekil kardeşim.
<laughs>
Şu anda sanki gerçek araba kullanıyorum. Niye bu kadar zorluyor beni ya? <laughs> Ben bizim arabayı kullan... Lan Efe. <laughs> Bence Clio'ya geçelim. Bu çok dengesiz.
Aynen abi ya. Ben habire takla atıyorum.
<laughs> Geliyor kafa kardeş, ne kafa atıyorsun ya?
Bana bak.
Lan arkası farklı, önü farklı bunun.
Aa niye frene bastın?
<laughs> Tam apaçı ya.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Tam apaçı ya reis.
Yine koyduk farkımızı.
Bastın değil mi sen bir de?
Yok basmadım.
Na
Dedim. <laughs> Efe, Efe bastı işte abi.
<laughs> Efe bana da bastı arkadan.
<laughs>
İkiniz niye aynı renk yaptınız arabaları?
Biz bilerek yapmadık biliyor musun?
Yanlışlıkla oldu. Abi arabanın içinde çalan şarkı ne?
Boş ver onu.
Ben de o kadar piksel ki gözükmüyor.
Çalmıyor. Ya şey yazıyor. Khontkar S G yazıyor.
Şey, Kantkar.
Ya.
Um,
Yani başka şarkı bulamamış da araç sahibi. Ülkede şarkıcı kalmamış birader.
Koy, koy bir tane Kasım Şeren.
Yani Kazım Şeren gibi adamlar varken Khontkar'ı koyuyorlar.
Arap şunu.
Khontkar'ı. <laughs> Yani karı yani.
<laughs>
Anladın mı espri ya? Aa, basık arabayla gidersen işte öyle.
Ya. Ya ya.
Basık arabayla oraya çakarlar.
Süleyman'a takıştık biliyor musun?
Evet abi.
La!
Süleyman işte.
Evet abi.
Taklacı.
Bak şimdi Kerem abi. Frene basacağım sadece, tamam mı?
İzliyoruz. Evet, sadece frene basacak arkadaş.
Evet, sadece frene basacağım bak.
Yarışmacımız Yaşar. Frene basmak için geliyor. Apache.
Bak görüyor musun abi bak. Bak görüyor musun?
Oğlum sen bana da vurdun.
Böyle oluyor.
O lan yeni araba doğacak yakında.
Böyle oluyor.
iki bin yirmi iki model Clio yakında gelir.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Haraç mı? Lan Allah'ın bağcılarlısı çekil lan.
<chuckles> Aa, korna çok güzel. Aa.
Allah'ın bağcılarlısı çekil.
Abi elli kuruş verirsen gideriz.
Hele kırış ver lattırla elli cent vereyim.
Benzin parası. Be <chuckles> yok, yok olmaz abi.
dört buçuk lira. dört buçuk lira oğlum, daha iyi.
Yok abi elli kuruş abi.
İşin raconu o diyorsun yani.
Evet.
Ama ben dolarla harcalıyorum ya.
Benzin parası.
<laughs>
<laughs> YouTuber'ların gerçek yüzü. <chuckles> Hay. Oy!
Reis ya. Oğlum bunları yaşayacak mıydık ya?
Çok güzel bu arada. Tamam dümdüz git.
Oğlum yol yok zaten.
Aynen.
Tek bir yer var.
Dümdüz gideceğim böyle.
Bak <laughs> ben de buraya takıldım ya.
<chuckles> Ya.
Dümdüz gideceksin işte öleceksin.
<laughs> Peki God tier ne demek? Evet, cevap bekliyorum.
Boş ver var.
Cevap bekliyorum. Evet.
Abi kötü bir anlamı yok.
Ya ilah seviyesi demek muhtemelen de.
Kötü bir anlamı yok. Evet öyle bir şey de ama
De hayırdır oğlum siz de ha?
Kötü anlamı yok.
Hayırdır oğlum? Lan bana ne demek istiyorsunuz lan burada?
<chuckles>
abi öyle değil.
Nasıl, açıkla.
Biz FiveM'de oynuyorduk. O zaman işte böyle adamlar bizi öyle tanıyordu.
E. Uy.
Yavaş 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 yavaş.
Uy. Kavga dövüş.
<laughs> Ya, kurban olayım.
Al işte.
Ben yolu bilmem.
Ne yapıyorsun lan burada?
Abi oturuyoruz öyle.
Nasıl, direkt güzel mi?
Güzel de abi, araç çıkmıyor. Çok.
Sen misin lan jantiye vuran? Al lan. E T S'yi hiç böyle görecek miydik ya?
Harbiden ya.
<laughs>
Ay bu arada bak birinci vites son gaz otuz yediyi buluyor.
Hmm.
Kastamonu.
Yavaş Efe, yavaş Efe.
<laughs> Adam Kastamonu'nun gazına geldi. Sol. <laughs>
<laughs> Allah razı olsun.
Ama hızlı kaydım yok ama bu her şey ayıp. Ayıp.
Jantiye vuran Efe nasıl pazara gidiyor, oynat bakalım.
Ama bu ayıp.
Gel yanıma gel.
Nasılsın abi?
Yanaş yanaş.
Geleyim şöyle.
Gitme dur. Uf karizma.
Nasılsın abi?
Niye iki tane direksiyon taktın arabana?
Sen niye iki tane taktın abi?
Ben tek elle birini, diğer elle de ötekini kullanıyorum. Virajları daha iyi alıyor.
Biri sağa çeviriyor, biri sola çeviriyor.
Bu adamlar neyi bekliyor burada ya? Efe'ye yol veriyorlar işte bak. Çok kral yapay zeka biliyor musun?
<chuckles> Efe, Efe'nin gelişine bak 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 tipe bak.
Hepsi Efe'ye yol vermiş. <laughs>
Yürü.
Tam tam Apache ya. Basık arabasıyla.
Bir de arabayı da basmış.
Efe şu an benim her zamanki halimi canlandırıyor. Baba baba ba vur ha vur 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 kardeşim. Vur.
Oo.
Nasıl olsa hasar yok, vur.
Adam ters döndü.
Allah dersin.
Aldı attı ya. Ayıp değil mi birader ya?
Efe biraz yavaşça Kerem abi ara açalım. Yol bitti Efe Kerem.
Lan önüme tır kırıyor. Oğlum adamlar orada yaşıyor.
Tabelası fabrikası.
Bizim önümüzde de tır kırsın.
Allah!
Allah bir ya Rabbi.
<laughs> Siz orada eğlenin, benim önüme tır kırsın.
<laughs> Beni mi bırak abicim, beni mi bırak ablacımmış.
Ara, aradan kafayı sokmuş çıkarıyor.
<laughs> Abla az bir şey beynini kullan, sağa kır gözünü seveyim. Buradan bak uçarak girebilirim isterseniz.
Abi ben girdim.
İzle.
Abi ben girdim.
Oho!
<laughs>
<laughs>
Bu kadar sizin nereye
Ee, her yiğidin bir gelişi var birader.
Abi G T A'da hani böyle takla atarak oturuyoruz ya yere.
Evet.
Aynı onun gibi oldu.
Güzel oturuyor.
Otursam çok güzel olmaz mıydı?
Çok epik olurdu abi.
Evet dur bakayım.
Süleyman sen oradan ne zaman çıkacaksın?
Dur bakayım. <laughs> Yol alma taktikleri.
Şu an beni çok sarıyor abi.
Abi ama önüme
Aa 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 aa. <laughs> En son kafamı camdan dışarı çıkarttım da kalkmış bir Efe vardı.
<laughs>
çok eğleniyorum şu an ya.
Kafamı camdan çıkarttım, Efe kaldırmış bana geliyor.
Kaldırmış onu.
Ya ama harbiden öyle yani. Videoda görürsünüz.
Abi ondan önce de benden kaldırdı.
Bak bak bak. Resim geliyor şimdi. Hiçbir şeyden haberi yok. Önümde iki tane Apache yokmuşçasına gidiyorum bak. Sanki yolların kralı benmişim gibi geliyorum. Sonra bir bakıyorum. Lan bu kırıyorlar kim birader? Hayırdır lan, kime şekil yapıyorsunuz ya, aralarından bir geçiyorum böyle.
<laughs> Oy.
<laughs>
Tek teker yaparak.
Oğlum bende şey açık. Gerçekçi sürüşler açık. Araba her an yatmaya meyilli gidiyor. Ben şu anda tam bir aile babası şoförü gibi gidiyorum bak.
Kerem abi.
Kendi halime gidiyorum.
Aynaya baksana.
Kafamı camdan çıkarttım. <laughs> Arkamda
<laughs>
sonra makasa gelen bir janti görüyorum. Oh! Oh! Ben hala aile babası gibi umursamadan devam ediyorum. Bir aile babası böyle tipleri görünce ne der biliyor musunuz?
Şerefsiz.
Bak bak zibidilere bak.
Şerefsiz. Bakalım bakalım.
Sen frene bir basıyorsun duruyorsun oğlum zaten.
Ya.
Efe geçeme. <laughs> Efe yok oldu.
Efe neredesin Efe?
Otobüsün arkasına bak.
Aradan takla atarak geçme planlıyordum da olmadı.
Oyuna yeni boyut kazandırıyor Efe ya direkt. Samurai Clio.
<laughs>
Oo, oyunun saatine ne oldu lan? Çok güzel oldu.
Değiştirdim abi.
Her şey bir canlandı ya.
Efe bak yetmişe sabit git. Kerem abi araç.
Şu an altmışla gidiyorum.
Birader araya ihtiyaç yok, biz geçeriz. Aa!
Niye abi?
Vur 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 vur. Olur vur. Vur ona da vur. <laughs> Vur. Kaya, kayaya da vur Efe. <laughs> Çok güzel Efe. Al.
Ananı.
<laughs> Efe'nin hayatla bağlantısı koptu. İyi olur olur, iyi susmalar sana. Arabayı da karizma bir şekilde bıraktı oraya.
Kerem abi yuttu mu bir daha?
Abonen arttı unuttun abi.
Abi.
Abi
Onu diyen biri daha var. Önünde gidiyor şu an.
<laughs> Abi abi.
Birileri diyeyim ya.
Şu şahıs.
Al işte. Bak böyle çarpılırsın işte.
Sen de abi.
Bana bir şey...
<laughs>
artık ezberledim arabayı ya.
<laughs> Oğlum. <laughs> Bak.
Artık ezberledim arabayı.
Frene basarak direksiyon çevirmeyin. Taktik bu.
Biliyorum.
Vurma.
Bilerek yapıyorum.
Abi vurmadım.
Ön kaldırıyorsun oğlum, sen nasıl gidiyorsun öyle?
<laughs>
Kaç beygir oğlum sizinkiler?
Neden her yerden bildirim geliyor?
Bak bak bak. <laughs> Bildirimlere kafa atan Efe.
<laughs> Kerem abinin, Kerem abinin ayağını kaydıramadım. Süleyman bana vurur musun?
Vurayım.
Efe vurduruyor.
Emret komutanım.
Oha!
Oo.
Oğlum bana da
Oha!
Efe'nin gerçek yüzü.
vurur musun dedi.
Efe düzel artık Efe.
Oha ama harbiden şu anda yani.
<laughs>
Kerem abi yardım eder misin?
Arkadaşlar gözlerinizi kapayın.
Kerem abi.
Oo ikinciyi de alıyor.
Kerem abi.
Olur olur geliyoruz ya. Bekle birader. Bekle.
Kerem abi gel birlikte.
Efe.
O arada öteki arabayı da kaynat.
Aa.
Bana vursana jant artık.
Aa. Allah Efe.
<laughs>
Al abi hadi.
Bekle ya, dur dur geliyorum.
Yok bekliyorum.
<laughs> Bekle bekle geliyorum.
Lan kara böcek gibi duruyor böyle ya. Ah, ah.
Kerem abi sen gerçekten yapıyorsun galiba.
<laughs> Gerçekten vurduruyorsun şu an Efe.
<laughs>
Oo oo oo.
Aha aldı götürdü, aldı götürdü.
Oo.
O benim, o benim.
Al.
Hani yarım. <laughs> Lan oğlum adamı dereye attın lan, yirmi atıyorsun adamı. Yürü git.
Allah!
<laughs> Janti İtalya'ya gönderdim. Sen bir tatil yap.
Abi.
Janti tatilde. Yok oldu oğlum.
Abi ben şimdi nereye ışınlanayım?
Bilmiyorum, yukarı veya aşağı inmen <laughs> gerekiyor. Emin değilim.
Yok abi.
Vallahi diyorum uzun zamandır E T S ikiden bu kadar keyif almamıştım.
Çok sardı ya bende. Abi Efe'yi bir tur daha yamultalım dur. <laughs> Ben yamuldum ya.
<laughs> Hadi yapıştıralım.
Ne geliyorsun birader, ne geliyorsun?
Bak birader sıfır kameran yok ya.
Ba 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 horoz dövüşü bak.
Abi benim araç istop et çalışmıyor.
Ya bu tır ne yapıyor arkam? Aa, minibüse ne yaptınız lan, zıplıyor.
<laughs> Arada onu da hallettik abi.
Bu benim, bırak.
Burayı
Allah.
Aa, dur lan.
sansürledim ben şu anda. Arka planda neler oluyor görmüyorum ama tır geri geri gitmeye başladı. Canı çekti herhalde.
Abi Efe iyi misin?
Efe küstü, sırtını döndü.
Arkandaki arabalar yok oldu, istersen gel artık.
Ters gidin.
Hadi gidelim.
Ben mi ters gittim?
Evet.
Evet. <laughs> Herkes gider Mersin'e, Efe gider tersine. Her şey benim üzerime mi yıkılır?
<laughs>
Abi!
Tamam, gaza geldim, gaza geldim ya.
Abi üstünden bir takla da ben attım.
Ya bu ne yavaşlıktır. Allah Allah.
Allah.
Allah!
Sen kime kafa tutuyorsun?
Irmağa
Kime kafa tutuyorsun? Öyle taca gönderirler ha.
Oo kardeşim hoş geldin.
Oo, Efe Bey hoş geldiniz ya. Arabanızın rengi ne kadar da güzel.
Kerem.
Aynı bokun laciverti dedikleri bu mu?
Evet.
Evet. Hop.
Ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Makas atayım derken, makas atayım derken arabanın içinden geçen Janti.
Ya benim yok. Ya benim sana kameram yok.
Ya sen yine mi ters attın?
Dünyam dönüyor ortasına.
Abi bir tur daha vurduralım Efe.
<laughs>
<laughs> Alıştı zaten.
Lan bu niye kayık gibi sallanıyor?
<laughs> Ya dur bekle bak
Tabana ne olmuş la?
Bekle geliyorum, bekle.
çözüm.
Ulti alıp geliyorum ben. Efe hadi lan. Lan demir var, demir tutuyor bak, harbi diyorum.
Hadi. Şanti yardım et.
Geldim bu.
Janti buradan bir tane.
Selamünaleyküm.
Çok iyi Janti.
Oh.
İşte bu.
Oh.
Bugünkü E T S oyunu bütün E T S iki sevenlerinin gözleri kanayarak izleyeceği bir oyun.
Lan.
Lan gözleri karararak da olabilir.
Oy.
Evet Janti bunu anlatmak istemişti.
Abi hava ne güzel oldu.
Evet, farları yakın.
Evet neyle yakılıyor hele.
Çekmiyoruz abi.
Oha.
Abi L'ye bastım ilk başta yanmadı biliyor musun? Yok bir şey yok.
Duymadık duymadık, tamam sıkıntı yok. Önce parkları yakıyor yani.
Evet evet abi.
<laughs> Oğlum adam rallici ya. Aslında Clio rally arabası olarak çıktı. Daha sonradan şehir aracı olarak tanıtıldı. <laughs> Bunlar yarışıyor lan burada.
<laughs>
Ben de arkada ne yapayım işte, garibim.
Ay çarptı.
Ben de garibim, ne yapayım burada. Aile arabası gibi geliyorum. Bak geldim gördüm şu anda. Az bile olmuş köpek size. Az bile olmuş.
Zibit.
Zibidiler sizi.
At bir selektör J.
<laughs>
Unutmadım abi.
<laughs> Onu da onu da bir hatırlatalım ya
Unutmadım abi.
Discord geçiyor C.
valla. Oh, arabanın içi aydınlanıyor. Oh. Bak bak. Gençsiniz ya, selektör atıyorsunuz tabi. Bak hareketlere.
Süleyman yeter, aynı anda takla atan birisi görmek istemiyorum.
<laughs> Önünde atsın.
Anlamadım. <laughs>
Oy, ne yaptın lan Efe? Ne deniyordu bu yoldaki mafyalara?
Evet evet.
Maganda deniyor değil mi? Evet, trafik magandası olduk. Başlık hazır.
Oh.
Kaç saattir oynuyoruz biz bu arada?
Yarım saat olmuş.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Evet, Janti zaten takla atmaktan gidemediği için <laughs> kapatalım bence videoyu burada. Daha fazla için yorumlar cime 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 cime.
Bir de böyle bitti değil mi abi?
Anladın mı? E, ezberçime yani daha fazlası için yorumlarda yorum atmayı. Lan ne diyorum ben, kapat gitsin işte ya. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.